Geçtiğimiz bölüm genel hatları ile Roma anayasal sisteminden Comitia Centuriata ve Comitia Curiata meclislerinden Roma İtalya Konfederasyonu olarak anabileceğimiz Roma şehir devletinden ve Roma'nın erken yayılması dönemindeki başlıca komşularından bahsetmiştik. Kaldığımız yerden devam edelim. Devam edelim fakat belki sesim farklı geliyordur. Bu kaydı evde yapmayı unutarak il dışına çıktığım için bir arkadaşımın stüdyosundan gerçekleştiriyorum. S P Q R Cast İstanbul stüdyolarından devam ediyor. Bu bölümde Pleb Meclisi, Senato, dini makamlar ve bonus olarak da lejyonlardan bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Concilia Plebis Tributa. Roma'da erken cumhuriyetin ana temasının patrici pleb çekişmesi olduğunu bu noktaya kadar podcast'i dinleyen herkes biliyor. Pleblerin sürekli dışlandıkları siyasi arenanın dışında bir örgütlenmeye sahip olma ihtiyaçları gün geçtikçe kendini daha fazla belli ediyordu. Podcast'in Altınoğlu bölümünde pleblerin tarihin ilk grevini gerçekleştirdiğinden bahsetmiştik. Bu grev sonunda patricilerin kabul ettiği pleb kazanımlarından biri de Pleb Meclisi'nin yani Concilia Plebis Tributa'nın kurulmasıydı. Concilia Plebis, pleblerin oluşturduğu ve aldıkları kararların sadece plebler için geçerli olduğu bir pleb meclisiydi. Bu nedenle de aldığı kararlara plebiscitum yani pleb meclisi kararı adı verilirdi. Roma nüfusu içinde pleblerin sayıca ezici üstünlükleriyle birleşince pleb meclisinin sadece pleblerle ilgili aldığı kararlar dahi tüm Roma'yı etkiler nitelikte oluyordu. Dolayısıyla pleb meclisinin ihdası ile bir nevi devlet içinde devlet doğuvermiş oldu. Roma erken cumhuriyetinden Roma Orta Cumhuriyeti dönemine geçerken çıkan Lex Hortensia yani Hortensia Kanunu ile birlikte pleb meclisinin aldığı kararların Lex'e yani yasaya eş sayılmasıyla artık bu meclisin bundan böyle bizatihi devletin kendisi olduğu da sonucuna varılabilir. Lex Hortensia'dan sonra Lex ve Plebiscitum arasındaki tek fark kelime bazındadır. Bu tarihten sonra birçok yasa plebiscitum olarak çıkarılmıştır. Bu yasaların artık Senatus tarafından onayı zorunluluğu bulunmamakla birlikte Senato elinde tuttuğu devasa fiili güç nedeniyle Gracchus kardeşlere kadar ki zamanı geldiğinde Roma'nın bu isyankar ve inatçı kardeşlerinden detaylıca bahsetmeyi planlıyorum. Yeni bölümleri kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın. Pleb Meclisi'ni kendi çıkarları paralelinde kullanmayı başarmıştır. Senato. Senatus Romanus, kısaca Senato, Roma tarihindeki en uzun ömürlü kurumlardan biridir. Şehrin milattan önce yedi yüz elli üçte kurulmasından itibaren batıda milattan sonra altı yüz üçe, doğuda ise on dördüncü yüzyıla kadar varlığını sürdürmüştür.
Senato başlangıçta Romulus tarafından yüz kişiyle kurulmuş, daha sonra Roma'nın Sabinlerle birleşmesinin ardından Senato'nun mevcudu yüz Sabin senatörün de eklenmesiyle iki yüze çıkmıştı. İlk Etrüsk kökenli kral Tarquinius Priscus'un ilk icraatı da Senato'nun mevcudunu iki yüzden üç yüze çıkarmak olmuş, böylece kendisine sadık yüz senatör ile Senato'yu kontrol edebilmeyi ummuştu. Son kral Lucius Tarquinius Superbus zamanında birçok senatör öldürülüp ya da sürülüp yerlerine atama yapılmadığı için senato mevcutu azalmıştı. Cumhuriyetin ilanı ile konsüller Lucius Junius Brutus ve Publius Valerius Publicola tarafından önde gelen ekite yani atlı sınıftan terfilerle senatör sayısı tekrardan üç yüze tamamlanmıştı. Senato, Romulus tarafından ilk kurulduğunda pater familiaslardan yani Roma'da yaşayan önemli ailelerden oluşan bir meclisti. Adı da zaten bu anlama gelecek şekilde Latince yaşlı manasına gelen Senex'ten türetilmişti. Senex, Senato, bizdeki ihtiyar heyetleri gibi. Türkçe'de ise ihtiyar, ihtiyari seçilmiş demektir gerçi. Sistem oradakinin biraz tersi. Senato genel olarak bir danışma meclisiydi ve ek olarak bazı yüksek memurları seçme yetkisine de sahipti. Ayrıca Roma'yı temsil yetkisi de Senato'daydı. Esasen sembolik görünen bu yetkiler, Senato'nun üyelerinin prestij, zenginlik ve gücüyle birleşince oldukça etkili ve güçlü bir yapı meydana geliyordu. Senato'yu üyeleri Comitia Centuriata'da oy ağırlığı bakımından çoğunlukta olan grubun kendi çekirdek grubu olarak da niteleyebiliriz sanıyorum. Senato yasa yapamazdı fakat tavsiye kararları yayınlardı. Bu tavsiye kararları krallık ve cumhuriyet dönemlerinde çok büyük çoğunlukla da uygulanırdı. Senato gücünü Cumhuriyet'in son dönemine kadar tedricen arttırdı ve bir dönem Comitia Centuriata Meclisi'nin aldığı kararları veto etme, asker toplama ve dış siyaseti belirleme yetkisine de kavuştu. Senato'nun mevcudu zamanla arttı ve Cumhuriyet döneminde üç yüz ila beş yüz arasında değişti. Başlangıçta sadece patricilerden maddi durumu yetenlerin üyesi olabildiği Senato, zamanla maddi gücü yeterli pleblerin de üyesi olabildiği bir yapıya evrildi. Bu evrimin sürekli olarak değindiğimiz patrici pleb çekişmesi ile ilgili olduğunu zaten anlamışsınızdır. Peki senatoya nasıl girilirdi? Cursus Honorum burada cevap olarak karşımıza çıkıyor. Cursus Honorum'un basamaklarında yer alan quaestor'lık, aedillik, praetörlük ve elbette konsüllük otomatik olarak senato üyeliğini de beraberinde getiriyordu. Pleb tribünleri ise senatoyu toplantıya çağırabilmelerine rağmen otomatik olarak senato üyeliği için milattan önce yüz kırk dokuz yılını beklenmesi gerekecekti. Dolayısıyla plebler de bu makamlar kendilerine açıldıkça senatoya girebilmeye başladılar. Peki senato nasıl işlerdi? Öncelikle senatoyu sadece konsüller, praetörler, pleb tribünleri ve princeps senatus toplantıya çağırabilirdi.
Diğerlerini biliyoruz da Princeps Senatus kimdir? Bu da basitçe geçmişte konsüllük yapmış en yaşlı senatördür. Senatoyu toplantıya çağırma, toplantıyı sonlandırma, senatoda konuşulan meseleler hakkında tartışma başladıktan sonra ilk kez konuşma hakkına sahip ve eşit pozisyondaki senatörler arasında kimin önce konuşacağını belirleme gibi yetkileri vardı. Buradan da anlıyoruz ki senatörler arasında da bir hiyerarşi var. Aynen Cursus Honorum'daki gibiydi bu hiyerarşide. Sadece quaestor'lık ya da aedillik yapmış bir senatörün senatoda pek konuşma şansı olmazdı. Zira ilk konuşma hakkı önce eski konsüllerde, onlardan sonra da eski praetörlerde olurdu. Bunların konuşmaları ve tartışmaları ile gün zaten biter ve oturum kapanırdı. Bu konsüllerin ve praetörlerin de aralarında bir sıralama vardı. Makamdan en son ayrılanların konuşma hakkı öncelikliydi. Konuşma hakkı bu kadar önemli mi peki? Elbette. Yani bizim mecliste kıyaslamamak lazım. Antik Roma'da siyasi partiler yoktu. Siyasi partiye benzediği iddia edilebilecek gruplaşmalar için ancak geç Cumhuriyet dönemini beklemek gerekiyor. Siyasi partiler olmadığından güçlü bir senatörün öncelikli olarak konuşması kendisinden sonra konuşacakların hareket tarzları üzerinde etki bırakabiliyor ve oylamanın kaderini etkileyebiliyordu. Eski aediller ve quaestorlar kendilerine konuşma sırası gelmediğinden sadece oy kullanırlardı ve herkesçe pedari olarak anılırlardı. Roma Senatosu'nda oylama evet diyenlerin bir tarafa, hayır diyenlerin diğer tarafa geçmesiyle yapılırdı. Bunlar da senatoda tezahürat yapmalarının yanında sadece yürüdükleri için pedari olarak anılırlardı. Pedari İngilizce pedestrian yani yaya. Senatonun tavsiye kararları verdiğini belirtmiştim. Bunlara Senatus Consulta denirdi. Senato bu tavsiye kararları ile yüksek memur ve yöneticilerin devleti nasıl yönetmesi gerektiği yönünde tavsiyelerde bulunurdu. Ve dediğim gibi çoğunlukla da bir tavsiye almış bulunan bir memur ya da yönetici kendisini bu tavsiyeye uymak zorunda hissederdi. Senatus Consulta eğer bir meclis tarafından çıkartılmış yasa ile çelişirse yasa üstün gelirdi. Tabi yine pratikte eğer senato tavsiyesi ve yasa arasında çok çok açık ve yadsınamaz bir zıtlık yok ise senatonun tavsiye kararı yasayı yorumlamak için kullanılıyor ve sonuçta senatonun iradesine yakın bir sonuç doğuyordu. Peki diyelim ki konsül ya da pleb tribünü senatoyu topladı ve bir yasa önerisi getirdi ve o öneri de senatodan geçti. Bir sonraki durak eğer teklif sahibi konsül ise Comitia Centuriata, pleb tribünü ise pleb meclisi olurdu. Bu meclislerde tartışma olmaz, teklif ya kabul edilir ya da reddedilirdi. Bu yüzden tekliflerin önce senatodan geçmesi senatonun gücünü oldukça arttırıyordu. Milattan önce üç yüz otuz dokuz senesinde yürürlüğe giren Lex Publilia ile senatonun bu gücü pleb meclisi lehine azaltıldı ve senato pleb meclisinden geçen bir yasayı onay yahut red makamı haline geldi. Milattan önce iki yüz seksen yedi senesinde yürürlüğe giren Lex Hortensia ile ise de pleb meclisinin kararları senato onayı aranmaksızın doğrudan yasa hükmü kazanmaya başladı.
Bu konuyu Patrici Pleb çekişmesini konu ettiğimiz geçmiş bölümlerde detaylıca konuşmuştuk zaten. Senato ayrıca Roma şehrinin de belediye idaresi gibiydi. Şehrin kamu yatırımlarına, şehir kaynaklarının nasıl kullanılacağına karar verirdi. Devlet büyüdükçe ve özellikle İtalya dışında topraklara kavuştukça bu toprakların da yönetimi o eyaletlere atanacak valilerin senato tarafından kendi üyeleri arasından seçilmesi nedeniyle dolaylı yoldan senato kontrolüne girdi. Senato, kriz durumunda diktatör seçip seçilmeyeceğine de karar veren kurumdu ve diktatörün kararlarına karşı tek itiraz merciiydi. Milattan önce iki yüz iki yılından sonra ise senato diktatör seçmektense kriz durumlarına has devletin yüksek memur ve yöneticilerin harfiyen uymak zorunda oldukları Senatus Consultum Ultimum yani mutlak senato tavsiyeleri yayınlamaya başladı. Senatörler belirli bir zenginliğe sahip olmak zorundaydılar ve bu zenginliğe sahip olup olmadıkları sensuslar aracılığıyla sensorlar tarafından denetleniyordu. Senatörlerin bankerlik yapmaları, Orta Cumhuriyet döneminde çıkan Lex Claudia yasası nedeniyle deniz aşırı ticaret yapmaya yetecek büyüklükte bir gemi sahibi olmaları, İtalya'yı senatonun izni olmadan terk etmeleri yasaktı ve devletten de herhangi bir maaş ya da ücret alamazlardı. Senato, imparatorluğun kurulması ile zamanla gücünü yitirdi ve önemsizleşti. Fakat varlığını on dördüncü yüzyıla kadar korudu. Bugün çeşitli ülkelerin anayasal sistemlerinde kendine yer bulan senatoların hepsi Roma Senatosu'nun işleyişinden ve görevlerinden bazı parçaları bünyelerinde taşımaktadırlar. Senato gibi sembolik ve hatta kökleriyle Roma dinine dayanan bir yapıdan sonra herhalde Roma dini makamlarını atlayabiliriz. Ondan sonra da bonus olarak herkesin rüyalarını süsleyen lejyonları kısaca değinir, bölümü bitiririz. Roma'da dini makamlar. Burada Roma dininden bahsetmeyeceğim. Roma politikasının bir parçası olmaları dolayısıyla çeşitli pozisyonlardan bahsedeceğim. Bunlardan ilki Rex Sacrorum pozisyonu. Rex Sacrorum yani kutsanmış kral ya da diğer adı ile Rex Sacrificialis yani kurban kralı. Evet, Roma'da krallara yer yok fakat bu bir istisna. Zira bu kralın hiçbir politik ya da askeri yetkisi yok. Hatta saf bir hayat sürmek zorunda olduğu için bu alanlarda istese de görev alamıyor. Tam anlamıyla Roma dininin sembolik başı. Kral dedik, dolayısıyla en yüksek, en prestijli dini pozisyon bu. Bir özelliği de bu pozisyona ancak evli bir patricinin gelebilmesi. Zira bu pozisyona seçilen kişinin eşinin de Regina Sacrorum olarak kocasından ayrı görevleri oluyor. Roma'da diktatör hariç her pozisyon en az ikili gördüğümüz gibi. Sensorlardaki gibi biri ölürse ya da çift boşanırsa diğeri de istifa etmek zorunda. Görevleri çok net, Roma tanrılarını memnun etmek, bunun için çeşitli ayinler düzenleyip kurbanlar kesiyorlar. Bu kadar. Pleblerin her pozisyonu zorlarken hiç zorlamadıkları, patricilerin de seçilmek için çok gönüllü olmadıkları bir makam. Rex Sacrorum'u önündeki patrici listesine göre hayat boyu olmak üzere Pontifex Maximus seçiyor. Daha doğrusu atıyor. Adını daha önce de birkaç kez andığımız Pontifex Maximus. Roma'nın ikinci kralı Numa Pompilius'un ihdas ettiği bu makam en yüksek seçilmiş dini görevliydi.
Başlıca görevi Roma'nın ahlakını korumaktı. Bu doğrultuda herkese ceza verebilirdi. Buna senatörler hatta konsüller de dahildi. Senatoya dini konuları ilgilendiren bir yasa çıkaracağı zaman Collegium Pontificum'u pon yani Pontifler Kurulu'nu temsilen hitap edebilirdi. Pontifler Kurulu, Pontifex Maximus ve diğer pontiflerden oluşan ve Roma inancının kurallarını belirleyen kuruldu. Pontiflerin sayısı zamanla arttı fakat başlangıçta üçtü. Augustus imparator olduğunda ise yirmi beş. Pontifler aralarından biri öldüğünde kurula kimin gireceğini kendileri belirlerdi. Pontifex Maximus'u da kendileri seçerdi. Pontifex Maximus'luk da pontiflik de hayat boyu görevlerdi. Bir de Flamenler, Augurlar ve Vesta Bakireleri bu kurulun içinde fakat bunlara girmiyorum. Sadece şunu diyeyim. Flamenleri doğrudan Pontifex Maximus atamasına rağmen en prestijli Flamenler ve Flamines Maiores olarak, büyük Flamenlikler olarak anılan Flamen Dialis, Flamen Martialis ve Flamen Quirinus dini prestij olarak Rex Sacrarum'u takip ederdi. Yani Pontifex Maximus prestij bakımından beşinci sıradaydı. Pontifex Maximus ve diğer pontifler her türlü politik ve askeri görevi alabilirlerken bu durum Flamenler için yasak olmasa da görevlerinin gerektirdikleri nedeniyle oldukça da istisnaiydi. Bir de gelelim Vesta bakirelerine kısaca. Biliyorsunuz şehrin kurucuları Romus ve Romulus'un anneleri de bir Vesta bakiresiydi ve Tanrı Mars'ın ona tecavüz etmesi sonucu Romus ve Romulus doğmuştu. Vesta bakireleri Pontifex Maximus tarafından altı ila on yaşlarındaki kızlardan otuz yıl için seçilirlerdi. Fakat bu sürenin sonunda isterlerse görevlerine devam edebilirlerdi. Çoğu da öyle yapardı. Vesta bakireleri Roma'nın kutsal ateşinin yanmasından sorumlulardı ve Roma'daki en güçlü kadınlardı. Mülk sahibi olabiliyorlardı. Pontifler kurulunda oy kullanabiliyorlardı ve köleleri serbest bırakabiliyorlardı. Rex Sacrorumlukla beraber Flamen Maiorisler yani Flamen Dialis, Flamen Martialis ve Flamen Quirinus da hiçbir zaman pleb erişimine açılmadı. Plebler zaten siyasi pozisyonların peşindelerdi ve anlaşıldığı kadarıyla dini açıdan bazı ritüellerin sadece patriciler tarafından gerçekleştirilmesini onlar da doğru buluyordu. Gelelim her yerde adını duyduğumuz birçok tarih meraklısının hayallerini süsleyen lejyonlara. Nedir bu lejyonlar? Ne kadar askerden oluşur? Kim komuta eder? Birimleri nelerdir? Lejyonlar Cumhuriyet'in temel bir kurumu olmamakla birlikte en azından bu bölümde araya sıkıştırılmayı bir bonus olarak hak ediyorlar. Roma Lejyonu krallık, cumhuriyet ve imparatorluk dönemleri boyunca sürekli olarak evrim geçirmiştir. Bu nedenle burada detaylı olarak açıklamaya girmektense çok kısaca temel özelliklerine değinip bir özet sunacağım. Lejyonların temeli piyade, özelde ise ağır piyadeydi. Ağır piyade Hastati, Princeps ve Triarii denen üç kısma bölünmüştü. Bunlar arasında fark tecrübe ve teçhizattı. Hastati en tecrübesiz ve teçhizat olarak en zayıf olandı. Triarii ise en tecrübeli ve en iyi teçhizata sahip olan ağır piyadeydi. Princeps bu ikisinin arasında konumlanıyordu. Sayıca Hastati ve Princeps sayıları birbirine eşitken Triarii bunların yarısı kadar mevcuda sahip olurdu.
Savaşa önce Hastati, sonrasında Princeps girerdi ve çoğu zaman Triari'nin çatışmaya girmesi gerekmezdi. Triari'nin de dövüşmek zorunda kaldığı zorlu çarpışmalarda ise genelde yorulmuş düşmanı ezip geçen güç olurdu Triari. Bu durum Roma'da işin Triari'ye kalması olarak da deyimleşmiş ve zorlu durumları betimlemede kullanılmıştır. Bir asker ömrü vefa ederse Hastati olarak girdiği lejyonda Triari olarak devam edebilirdi. Ağır piyadeler kohortlar şeklinde savaşırdı. Kohortlar zaman içinde değişim göstermekle birlikte her bir yüz askerden oluşan altı century'den oluşurdu. Century'ler, evet doğru hatırladınız, Comitia Centuriata'daki Centuria'ya dayanırdı. Hafif piyade ise Velite'ydi. Velite, düşmana mızrak atan, zaman zaman keşif görevlerine çıkan, düşman ile göğüs göğüse çarpışmaya girmeyen teçhizatı zayıf askerdi. Hep bahsettiğimiz atlı sınıf ise Ekite'yi yani süvariyi oluşturuyordu. Roma süvarisi hafif bir türdü ve sayıca azdı. Genel olarak kanatları korumak, dağılmış düşmanı kovalamak için kullanılırdı. Her lejyonun yanında bir de müttefik ve bağlı şehirlerin askerlerinden oluşan yardımcı lejyon bulunurdu. Bir lejyon genel olarak dokuz kohort ve bir süvari ve velites birliğinden oluşurdu. Dediğim gibi bu sayılar gerektikçe reformlar ile değiştirilmiş, lejyonların örgütlenme savaşma biçimi hususunda ısrarcı olmayan Romalılar ne gerekliyse o değişikliği uygulamaktan çekinmemişlerdir. Roma lejyonları senatör sınıfından askerler tarafından komuta edilirdi. Lejyon komutanlarına legatus denirdi. Legatusların yine senatör sınıfından Tribunus Laticlavius denilen yardımcıları bulunurdu. Bu kişiler nispeten genç senatörlerden oluşurdu. Lejyondaki üç numaralı rütbe ise aşağı sınıflara açık olan Prefectus Castrorum idi. Bu rütbenin yirmi beş yıllık askeri tecrübe şartı vardı ve genel olarak lejyonun eğitiminden sorumlu olmakla birlikte müttefik ve bağlı şehirlerden gelen yardımcı birliklere de komuta edebilirlerdi. Tribunu Angusticlavi ise Ekite yani atlı sınıftan gelen, tecrübesi henüz düşük olan ve lejyonun idari işlerini yapan subaylardı. Bu bölümlük bu kadar yetsin. Bizi YouTube'dan Daktilo bin dokuz yüz seksen dört kanalı üzerinden takip etmeyi, yorum yapmayı, Patreon'a uğramayı unutmayın. Ayrıca podcast'te Spotify'dan da üye olabilirsiniz. Gelecek bölümde bu konulara devam edeceğiz. Görüşmek üzere.